Bir kadının ilk neresine bakarsın?
Ya kadının erkeklerin testosteron hormonları bakımından herhalde tıpçılar da bunu söylüyor. Kalçalarına bakarsınız. Başka bir yerine. Çünkü doğurganlığı o belirler. Ya ince belin üzerine biraz yayvan bir kalça olur herhalde. Realist konuşmak gerekirse. Güzel değil mi?
Efendim, bir kadının ilk neresine bakarsın?
Hiçbir yerine bakmam abi.
Kesinlikle saçları. Saçları dümdüz ve siyah olmalı yani. Evet.
Efendim, bir kadının ilk neresi dikkatinizi çeker?
Pazularına. Pazularına. Arkadan bakıyorsan pazularına bakarım. Yani ayak pazusu şurası. Şurası ince olmalı bence yani kadında. Kalın olduğu zaman bana şeyi hatırlatıyor yani. Okaliptüs ağacını, sılfatoyu hatırlatıyor yani.
Efendim, bir kadının ilk neresi dikkat?
Gözleri.
Karşıdan bir kadın geliyor mesela. Onun ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
G'leri.
G'leri derken?
3G.
3G. Ha. Yani fiziği. Göz diyeyim bari o zaman. Yani
Bir kadının ilk neresine bakarsın?
Ruhuna.
Gözleri. Gözleri abi. Valla güzel olsun da yeşil.
Göz göze bakılı böyle göz göze. Göz göze abi.
Bir kadının ilk neresi dikkatinizi çeker?
Benim dikkatim, bir kadın benim dikkatimi çekmez. Çünkü kadınlar benim için boş insandır. Boş element, boş, boş yani sıfır. Neden böyle düşünüyorum? Çok güzel bir soru. Çünkü kadınlar mesela bu. <laughs> Enişte benim daha çok dikkatimi çekiyor. Enişteye aşığım mesela, baksana.
Bir kadının ilk neresi dikkatinizi çeker?
Bir kadının ilk neresi? Karakteri abi. Bakış, gözlerine bakıyorum abi direkt. Yani mavi, yeşil. Renkli gözler daha çok dikkatimi çekiyor abi. Fizik olarak 90-60-90 abi. Yani böyle zayıf. Hani ten beyaz, beyaz teni. Sarışın beyaz tenli abi.
Bir kadının ilk parlayan gözleri ve güzel saçları dikkatimi çekebilir. Yani eğer sevgilim falansa sarılırım.
Efendim, bir kadının ilk neresi sizin dikkatinizi çeker?
Sigara içen, dişleri sararan kadınlar benim ilk yani dikkatimi çeken, hoş gözükmeyen kadınlar arasında benim için iğreniyor, iğrenç yani. Benim için berbat bir şey ya. Kadının sigara içmesi zaten kötü bir şey bence. Aynı zamanda dişler erkeğin de aynen sigarayı buradan hem de kamu spotu olarak herkese şey yapalım. Kesinlikle sigaranın zararlı olduğunu herkese söyleyelim. Bir dayımız var, sigarayı tabii şey yapıyor. Diyor sigara içmek diyor sıkıntı değil diyor. O dayıya da buradan selam gönderiyorum.
Makyajı biraz dikkatimi çeker. Makyaj abartmışsa, yani yeni bir katman oluşturmuşsa vücudunda beni rahatsız eder açıkçası.
Aynı zamanda yani bıyığın da olması bir kadında kötü yani. Kaşlarının olması, bıyığın yani bunu kadınlar buna dikkat etmesi lazım kadınlar.
Bir kadının ilk neresi dikkatinizi çeker?
Kaşları. Doğal ama güzel olmalı. Yani yapaylığı çirkin göstermemeli kendini.
Gözleri mavi.
Bir kadının ilk gözleri. Gözleri yani dikkat çekmeli yani bakışları, duruş ne bileyim yani insana o etkileyici bakışı vermesi gerekiyor karşıya.
Bir kadının ilk gözleri dikkatimi çeker. Gözleri renkli olursa daha çok dikkat çekiyor tabii. Bence her erkek benim gibi düşünüyordur yani.
Şimdi bu kadar sıkıntıda kadına bakmak mı kaldı? Tuvalete gittiğimde bulamıyorum ben. Neresine bakması ne ya? Abicim hayat şartlarında kafamızda saç kalmamış ya, gözünü seveyim ya. Sen diyorsun ki bir kadının neresine bakarsın? Ya gözünü seveyim yapma abi ya.
Yüzüne. Yani yüzü güzelse fiziki olarak da güzel olabileceğini düşünüyorum.
Gözler güzelse önemli olan odur yani. Valla bana güzel baksın yeter ya, rengi önemli değil abim.
Kalbi ama yuvarlak olacak.
Neresine bakarım biliyor musun? İlk önce ayaklara bakarım. Çünkü ayağı güzel insan yüzü de güzel olur. Abi ayak, yani ayak bileği var ya. Ayak bileğinde güzel çıkıyorsa, eğer ayak bileği güzelse kendi de güzeldir insanlar yani. Kız erkek hepsi güzeldir yani. Böyle bir zariflik oldu mu orada güzel olur yani. Anladın mı? Huyu güzel olur yani. İnsanlığı güzel olur.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.